Sazlıbosna Barajı'nda inceleme başlatıldı. Kimyasal madde iddiası. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Çevre Denetimi Daire Başkanı Barış Ecevit Akgün, Arnavutköy'deki Sazlıbosna Barajı çevresine dökülen atıkların ısıl işlemden kaynaklanan dip külü, cüruf ve kazan tozu olduğunun değerlendirildiğini belirterek alandan gerekli numunelerin alındığını bildirdi. Akgün yaptığı açıklamada Arnavutköy'deki Sazlıbosna Barajı'nın Hacımaşlı Mahallesi sınırları içinde alana kimyasal madde döküldüğü ihbarı üzerine İstanbul Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürlüğü'ne bağlı çevre denetim ekiplerinin bölgeye gönderildiğini söyledi. Ekiplerce alanda inceleme yapıldığını ve numuneler alındığını belirten Akgün, yapılan ilk inceleme neticesinde söz konusu alana dökülen atıkların ısıl işlemden kaynaklanan dip külü, cüruf ve kazan tozu atıkları olduğu değerlendirilmiş ve atığın muhteviyatının tayin edilmesi amacıyla gerekli numuneler alınmıştır bilgisini paylaştı.
Tabii. Barajın şeyine değil mi?
Evet.
Baraja döküyor adam neredeyse. Çok enteresan bir şey. Demek şikayet üzerinde bu şey yapıldı, ortaya çıktı. Bu bakın bakın, ay ne garip, çok tuhaf şeyler ya, görüntüler bunlar. Adam gelmiş buraya atmış, ondan sonra baraja girecek, İstanbullular zehirlensin efendim.
Ya.
Bana ne?
Ya.
Yani senin çocuğun, torunun da olabilir, akrabaların da bu sudan içmiş olabilir. Öyle de gelir ayağınıza dolanır ya, bak ciddi söylüyorum. <laughs> Gelir gelir senin çocuğunu, torununu bulur. Ama adam ahmak, bilmiyor, buraya atıyor. Sokakta hepimiz efendim akrabayız, akraba bir milletiz yani. Hepsi bizim çocuklarımız, evlatlarımız, ailelerimiz. Ya siz böyle bir şeyi niye yapıyorsunuz yani? Alıyorsunuz, buraya döküyorsunuz ama Çevre Bakanlığı iyi yakalamış.
Aynen.
Demek ki şikayet üzerine. Bakın şimdi efendim. Ya bunun içinde kimyasal da vardır. Ben size söyleyeyim yani. Çünkü bu ne doğru düz bir toprağa, betona, yani çimentoya da benzemiyor. Gri, tuhaf bir şey.
Evet, değişik bir şey.
Tabii değişik bir şeyini buraya atmışlar. Burada yağmurlarla beraber bu suya efendim karışacak.
Karışacak.
Tabii ondan sonra hepimiz bu sudan kemale afiyetle içeceğiz efendim.
Ah, ah. Evet, içeceğiz.
Tabii. Yani birilerimizin arıtması var, birilerinde yoktur zaten. Çoğu çaylar da böyle oluyor. Aa, hayvanlar, koyun sürüsü, onlar da gitti o tarafa doğru. Aman Allah'ım ya Rabbim.
Ya, onlar da telef olacak.
Tabii yani zehirlenecekler bir şey orada bir ne bileyim bir şey yerse içerse falan. Vay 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 vay. İşte şuur burada bitiyor yani. Burada çok büyük bir şuursuzluk var.
Aynen.
Yani çok büyük bir terbiyesizlik var ya da efendim ben buraya dökeyim gideyim görevimi yaptım falan düşüncesizlik var. Ya insan yani baraj yatağına böyle bir kimyasal maddeyi döker mi ya?
Döker mi, yapar mı yani?
Buyur.
Herkesin hayatıyla oynuyorlar işte.
Tabii çoban da hayvanı oradan geçiriyor ya da orada bir şey oldu, o da gitti merak ediyor, bakıyor keşke basmasa oralardan geçirmese o hayvanları yani.
Ya.
Sürü.
Evet, nereden bilsin?
He.
Vallahi.
Enteresan. Evet.
Bilmiyorum yani tarif edecek bir şey söylenecek.
Şey hakikaten yok yani.
Yani büyük bir şuursuzluk, büyük bir ihanet aynı zamanda hainliktir bu. Yani kendisi nefsine böyle bir efendim bir şey yapar mı, bir uygulamanın içerisinde olur mu diye sorsanız hayır. Ama buraya getirmiş barajın efendim dibine bunları döküyor. Zaten yağmur sularıyla beraber geçiyor. Topraktan da sızıyor. Bu şekilde de efendim baraj sularına karışıp gidiyor. Evet.